Peki transfere geçiyorum arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi başladık. Mbaye Diagne'nin sakatlığı sonrasında forvet transferine hız verildi. dört milyon dolar satın alma opsiyonu bulunan Muhammed için girişimler hızlanacak. Mustafa Muhammed'de bir problem yok. Mustafa Mohamed Diagne sakatlığı sonrası bonservisi alınacak ve takımda da kalacak. Eğer Diagne sakatlanmasaydı Diagne veya Mustafa Muhammed'i satma planı vardı arkadaşlar. Bir kez daha söylüyorum. Eğer Diagne sakatlanmasaydı Mustafa Muhammed'i Fransa'ya da satabilirdi Galatasaray. Veya Diagne'yi başka bir ülkeye, başka bir takıma satabilirdi. Ama şu an Galatasaray'ın Mustafa Muhammed'i satmak gibi, gibi bir lüksü kalmadı. Satmayacak ve bonservisi alınacak. Galatasaray'da e, ligin ikinci yarısında da Mustafa Muhammed'i göreceğiz. Bu büyük bir hataydı Luyindama'yla sözleşme yenilenmesi. Ben o zaman da karşı çıkmıştım. Şimdi kiralayacaklarmış Luyindama'yı. Nelson ve Marco Akils'in arkasında yedek bekleyen Luyindama'nın Avrupa'da düzenli forma giyeceği bir kulübe kiralanması planlanıyor. Herhalde orada da iyi oynarsa satarız diye düşünüyorlar. Ama geçmiş olsun. Luyindama şu haliyle kiralandığı kulüpte de yedek kalır. Galatasaray'ın elinde patlar. Bonservis verdin, üç yıl dört yıl kendisine para verdin. Yetmedi, akıllanmadın, bir daha sözleşme yeniledin. Gerçekten üzücü. Luyindama'yla sözleşme yenilemek ben o dönemde söyledim, hataydı. Geldik Gedson Fernandes'e. Gedson Fernandes Galatasaray için çok kritik bir oyuncu. Bu arada dün yayında şöyle bir şey söylemiştim. Galatasaray asist konusunda en sıkıntılı takım demiştim. Bir arkadaş da şey yazmış. Ya asist demek gol demek. Asiste ne takılıyorsun? Attığın gole bak demiş. Her golü asist üzerinden atmıyorsun kardeşim. Bireysel goller var. Ha, gol demek, asist demek, e, asiste takılma demek doğru bir şey değil. Eğer asist sayın fazlaysa bu senin takım olarak uyumlu olduğunu, kimyanın iyi olduğunu gösterir. Bireysel gol başka bir şey, asist üzerinden atılan gol başka bir şey. Ben o yüzden asisti önemsiyorum. Galatasaray'ın asist problemi var. Bireysel de atamıyor bu arada Galatasaray. İşte ne bileyim Halil orta sahada aldı topu, çalınmadı, geçti, gitti, gitti, golünü attı. Bu asist golü değil. Bu bir organizasyon sonucunda atılmış gol değil yani. Bu bireysel bir çabayla atılmış gol. Onu da atamıyoruz. Ama asist problemi en büyük problem. Asist yapamayan bir takım, basketbolda da böyledir. Basketbolda bir takımın iyi olup olmadığını nasıl anlarsınız? Veya bir özellikle bir oyun kurucunun iyi olup olmadığını nasıl anlarsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece attığı sayıya bakarak değil, yaptığı asiste de bakarak. Mesela Carlos Arroyo'yu bak, bakardınız maçlarda on dört on beş sayı atmış, sekiz dokuz tane de asist yapmış.
Bu çok değerlidir. Mesela bir takımın bir maçı on yedi on sekiz asistle tamamlaması çok önemlidir mesela. Basketbolda. Asist üzerinden gelen sayılar çok önemlidir. Futbolda da asist önemli. Bir takımın asist üzerinden gol atması, bireysel çabalarla değil de organizasyonla gol atması çok değerlidir. Galatasaray'ın organizasyonu zayıf. Organizasyonu düzeltebilecek adamlardan bir tanesi de ekranda gördüğünüz Gedson Fernandes. O arkadaşa açıklama yapayım. Asistle gol aynı şey demiş ya. Değil kardeşim. Benden de öğrenmiş oldun asistle golün aynı şey olmadığını. Gedson'un Sporting Covilhã ile oynanan hazırlık maçında dahi dakika almaması Portekiz'de dikkatlerden kaçmadı. Yapılan haberde Gedson'dan daha geride olan oyuncular bile Portekiz Kupası maçında sahaya çıkarken Gedson'un şans bulamamasıyla ilgili Galatasaray'la anlaştığı için riske atılmıyor ifadesi yer aldı. Ayrıca Benfica'nın Gedson için konuşulan rakamların çok daha düşüğüne, düşüğüne razı olmak zorunda kaldığı belirtildi. Umarım doğrudur. Bu arada şey doğru. Yani Galatasaray'ın Gedson'la anlaştığı doğru. Gedson Fernandes'in Galatasaray'a gelmek istediği doğru. Ama Benfica ile anlaşıldı mı? Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Benfica kaç para isteyecek? Ben altı artı bir diye duydum. Yani Galatasaray bu paralara çözecek diye duydum. Ama inşallah daha da düşüyor olur. Evet, Süper Lig takımlarından Beşiktaş ve Galatasaray Kolombiyalı forvet Julian Quinones. İnşallah doğru telaffuz etmişizdir soyadını. Julian Quinones'i transfer etmek istiyor demiş. Bütün gazetelerde var. Oyuncuya baktım biraz. Hatta işte Ajans Spor dış haber olarak paylaşmış. Ee, Futbol F M State of Mind sitesinde yer alan haberlere göre hem Beşiktaş'ın hem de Galatasaray'ın Meksika Ligi takımlarından Atlas Guadalajara takımında kiralık olarak forma giyen Julian Quinones'i transfer etmek istediği belirtilmiş. Devam edelim. Haberde iki İstanbul ekibinin yirmi dört yaşındaki Kolombiyalı forvet için menajer aracılığıyla kulübüne teklif yaptı. Ayrıca oyuncu Yunanistan, Rusya ve Hollanda'dan da tekliflerin olduğu öğrenildi. Burada istatistikleri de paylaşılmış. Ben de birazdan ekrana getireceğim. Tigres'te oynamış. Farklı farklı takımlarda oynamış. Şöyle e, bakalım. Arkadaşlar ben oyuncuyu açıkçası Türkiye Ligi için riskli buldum. Ama Galatasaray'ın portföyünde çok fazla santrafor olduğunu da biliyorum. Yani bu oyuncuya bir takip, bir e, ilgi olabilir. Fakat Türkiye Ligi için riskli olduğunu söylemek istiyorum. bir yetmiş sekiz boyu var. yirmi dört yaşında santrafor pozisyonunda oynuyor arkadaşlar. E, bu sezon özellikle ligdeki performansına baktığımızda on yedi maç, beş gol, beş asistlik bir performans ortaya koymuş. Böyle bir e, performansı var. Fena bir performans değil ama tekrar ediyorum, Türkiye Ligi için ben riskli bir oyuncu olarak gördüm. Baş mevkisi santrafor, sağ açık ve sol açıkta da oynayabiliyor. Ama bana kalırsa çok böyle kanatlarda oynayabilecek bir oyuncuymuş gibi gelmedi yani. Ben e, saf santrafor olduğunu düşünüyorum. Güçlü bir santrafor, havadan yerden iyi fakat e, ilk kez Avrupa'ya gelecek ve orada da çok üst seviye istatistikler yapmamış. Yani tamam kötü demeyiz ama bu istatistikleri veya buna yakın istatistikleri Türkiye Ligi'nde yapabilir mi? Sıkıntılı, bilemiyorum. Bir arkadaş ne yazmış? E, Kolombiyalı forvetler iş yapmıyor genelde Türkiye'de demiş. Yani açıkçası böyle bir yorum yapmış. Ben milliyetinden ziyade, yani Kolombiyalı forvetler Türkiye'de iş yapmaktan ziyade ilk kez Amerika'dan Türkiye'ye gelecek bir futbolcu, mesela Kyle Larin'i hatırlayın arkadaşlar. Kanada'dan mı gelmişti? M L S'ten gelmişti değil mi Kyle Larin? Bakın Larin'i hatırlayın. İlk geldiği sene çok kötüydü, kiralandı. Bekleneni veremedi ki Larin aslında e, Amerika'da çok iyi iş yapmıştı. Amerika, Meksika, Arjantin, bak Brezilya öyle değil. Brezilyalılar çabuk uyum sağlıyorlar. Ama Şili, ne bileyim Costa Rica, buralarda daha önce Avrupa'da oynamamış bir futbolcu aldığınız zaman ben tereddüt ediyorum. Bu benim tereddütüm de nereden geliyor biliyor musunuz? Carrusca. Carrusca'yı hatırlar mısınız? Ee, yeni Maradona diye falan geldi. Arjantinli Carrusca. Büyük heyecanla geldi. Ben de o dönem tabii genciz daha, toyuz. Arkadaşlar Carrusca Galatasaray'da on numara pozisyonunda acayip işler yapacak. Hacı gibi olacak bilmem ne falan filan diyoruz. Hiçbir şey yapamadı Carrusca. Türkiye'ye adapte olamadı. Oynadığı futbol çok cılız kaldı, yetersiz kaldı. Yani burada benim uyardığım nokta bu. Türkiye'ye ilk kez gelecek, Avrupa'ya ilk kez gelecek ve e, ben çok e, kendi adıma emin değilim. Bunu belirtmek isterim. Evet, anlık şu an iki yüz yetmiş kişiye yükseldik. Hepinize teşekkür ediyorum. Öğlen bu saatte iki yüz yetmiş kişiye hitap etmek kolay bir iş değil. Totalde de yayınlarımız dört bin beş bin izleniyor. Sadece ben izlenmiyorum. Siz de izleniyorsunuz. Yani mesela çat diye böyle Ali Çakmak'ın e, mesajını ekrana getiriyorum. O dört bin beş bin kişi Ali Çakmak'ı da görüyor. Eyüp abi oyuncu çok golcü de değil. Bence burada tutmaz bu Kolombiyalı demiş. Katılıyorum. Carrusca'ya çöp çıktı demiş. Ya bu çöp demeyelim yani. Çöp hoş bir şey değil ama kötü çıktı arkadaşlar.
Berker Sidam, Eyüp kardeşim iyi yayınlar, Boupendza ilaç olur demiş. Vallahi Boupendza ile ilgili bugün eğer çok yorulmazsam, kendimi iyi hissedersem özel bir bant videosu çekeceğim öğlen. Boupendza. Detaylı anlatacağım Boupendza'yı. Boupendza takımından ayrılmak istiyor. Hatay ilgileniyor şu an. Galatasaray da ilgileniyor. Ama ben Galatasaray'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Hatta santrafor transferinde kaynağıma güvenerek söylüyorum bunu. Boupendza'nın bir adım önde olduğuna inanıyorum. Cagney'in sakatlanmasıyla beraber Boupendza'nın gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Hani Jonas Wind, Eric Botham, Kolo Muani, işte bu konuştuğumuz Julian Quinones, bu isimler Galatasaray'ın gündemindeler. Ama ben Boupendza sanki son dönem öne çıktı diye kendi adıma söyleyebilirim. Bana gelen bilgi o yönde. Evet. Ee, <clears throat> Nedim Kiraz, Muani heyecan veriyor bana. Muani, Kolo Muani'yi şöyle alsak keşke arkadaşlar. Adamın sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Sezon sonu bonservis şimdi ikna edip sezon sonu bonservissiz veya oyuncuyu ikna edip bir iki milyon euro bonservis ödeyerek devre arası transfer edebilsek. O da iyi bir futbolcu. Ama Kolo Muani'de şöyle bir şey var. Sadece Galatasaray istemiyor Kolo Muani. Birçok takım peşinde. Burada e, Quinones'in e, oynadığı kulüpleri görüyorsunuz. Kariyerinde üst seviye bir kulüp yok. E, çok üst seviye bir lig yok. Artı Avrupa yok. O yüzden ben riskli görüyorum. Frank Fabra. Bu da Galatasaray için sol beke yazılıyor ki Sarrachi de biliyorsunuz boşa çıktı. Frank Fabra bu arkadaş ne denmiş burada? Türk futbolu en muhtemel hedef. Kolombiyalı oyuncular Boca Juniors'tan ayrılmaya hazırlanıyor. Bu isimlerden birisi de Frank Fabra. Henüz ülkesine dönmek istemeyen oyuncu Avrupa'da oynamayı hedefliyor. Galatasaray ve Fenerbahçe sol bek transferine istekli olduğundan Türk futbolu Fabra için en muhtemel hedef olabilir. Fabra fa, e, sizlere burada bir haber çıkmış görüyorsunuz. Galatasaray Fenerbahçe. Şurada da e, taradıkları alan var. Biraz büyüteyim sizler de görün. Dış basında çıkmış yani. Şurada görüyorsunuz Galatasaray Fenerbahçe oradan alınmış. Bu oyuncu e, tabii Galatasaray'da sağ bek sol bek yetersiz. Yani Patrick Van Aanholt'tan memnun olmadığını da biz en son Sivasspor maçı mıydı? Hangi maçtı o? Hoca sinirlendi. Malatya maçı mıydı? Malatya maçında bir anda çıkartın şunu falan dedi. E, memnun olmadığını biliyoruz e, hocanın.
Patrick Van Aanholt'tan. Galatasaray bir tane çok büyük bonservis ödemeden, çok fazla e, kendisini sarsmayacak şekilde yüksek bir ücret ödemeden bir transfer yapmak planı var. Fabra, Fabra olursa da e, ben şaşırmam. Frank Fabra'ya baktığımızda e, sözleşmesi iki bin yirmi üçte bitiyor. Bonservis bedeli bir buçuk milyon euro. bir yetmiş dört boyu var. otuz yaşında tecrübeli bir oyuncu arkadaşlar. E, sekiz maçın üçünde oynamış. üç maçta bir asisti var. E, çok böyle fark yaratacakmış gibi durmuyor. Ama ne var? E, işte Patrick Van Aanholt'la gireceği rekabette hem Van Aanholt'a bir e, onu geliştirecek, onu değiştirecek bir e, oyuncu olabilir. Hem de Türkiye Ligi'nde Fatih Terim'le beraber sisteme adapte olursa Aanholt'tan daha fazla katkı verebilir. Şurada görüyorsunuz Fabralı, Fabra'yı. Orta sahanın solunda da oynayabiliyor ama asıl mevkisi sol bek, sol bek pozisyonunda oynayan bir oyuncu. Bonservis bedeli de bir buçuk milyon euro. Ee, açıkçası Galatasaray'ın sol bek aradığını, sol bek için çalışmalar yaptığını da sizlere söylemiştim. Son olarak Saracchi. Saracchi'nin sözleşmesi feshedildi. Leipzig, Marcelo Saracchi'nin sözleşmesini karşılıklı anlaşarak e, feshedildiğini açıkladı. Yani Saracchi ile ilgili bir arkadaşımız çok güzel bir şey yazdı. O şekilde olabilir. Ki hatırlayın, bir ara Onyekuru ile çok iyi bir ikili olmuşlardı. Sol tarafta ikisi de çok hızlı, ikisi, ikisi de çok çabuk. İkisinin de zaten ofansif yetenekleri üst seviye. O sol tarafı çok iyi kullanmışlardı. Saracchi ile maç başına anlaşma yapılıp oynadığı maça göre para kazanacak şekilde bir anlaşma yapılıp bir transfer teklifi yapılabilir. Saracchi, Anholt iyi de olur. Yani Saracchi sakatlanırsa Anholt oynar. Ee, Saracchi sakatlandığında da para ödemezsiniz. Belki bu şekilde bir anlaşma yapabilirsiniz Marcelo, Marcelo Saracchi'ye. Türkiye Ligi'ni biliyor, Galatasaray'ı biliyor. Form tuttuğunda, sakatlanmadığında verdiği katkıyı biz biliyoruz. Patrick Van Aanholt'tan çok daha ofansif anlamda iyi işler yapabilecek bir oyuncu. Bu şekilde bir Saracchi anlaşması kabul eder mi bilemiyorum tabii ki ama yapılsa ben Saracchi'ye hayır demem. Evet, e, birkaç tane mesaj okuyalım. Gırgır Tayfa Channel hoş geldin. Selamlar. Barış Cirik, Burak Elmas'ın bir suçu yok. Fatih Terim dışında onu da geçmiş başarılar efsanemiz olduğu için karşısına alamadı ama yanlış yaptı. Sonuç ortada, genç takımı genç hırslı bir hocaya vermeliydi demiş.
Erol Tuncer, Eyüp abi Fenerbahçe'nin başkan adaylarına bakar mısınız? Saadettin Saran, Murat Ülker, Ferit Şahenk konuşuluyor. Nerede boş beleş başkan varsa hepsi bizde demiş. Yani bizim başkanlarımız da e, kaliteli, nezih insanlar. Ha, çok büyük serveti olanlar var mı? Şu an yok maalesef. Ama bizim başkanlarımız da iyi insanlar. Bir de şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size. Ee, her şey para değil. Bakın Ali Koç'taki para kimde var abi? Ali Koç'un, Koç grubunun serveti Türkiye'de kimsede yok. Fenerbahçe'de inanılmaz bir para akıttı Başkan Ali Koç. Sponsorluklar bilmem neler hepsini kendi cebinden karşıladı. Basketbol, voleybol hepsinin bütçesini kendi cebinden, kendi şirketleri üzerinden Fenerbahçe'ye verdi Başkan Ali Koç. Ben bunu eleştirmiyorum. Keşke Galatasaray'ın da böyle başkanı olsa. Ama e, Fenerbahçe özellikle de katalizör, katalizör branşta futbolda herhangi bir başarı elde edebildi mi? Fenerbahçe şu an tam puan tablosunda bizim iki puan önümüzde değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? iki mi dört mü? Önümüzde şu an. Biz on sekiz, onlar on dört galiba. dört puan önümüzde Fenerbahçe. Bizden daha iyiler bu sezon. Ama şu anlık veya ama sekiz senedir başkan olamıyorlar. dört senedir de Ali Koç yönetiminde başkan olamıyor. Demek ki her şey para değil. Bir de insan yönetmeyi bilmek, futbolu bilmek, doğru kararlar almak, kriz anlarında e, yanlışlar yapmamak, hatalar yapmamak bu da önemli. Ben her şeye para gözüyle bakmıyorum yani. Bunu anlatmaya çalıştım. Evet. Berker Sidem, Eyüp kardeşim Burak Elmas'a Galatasaray büyük geldi demiş. Çağdaş Şentürk, Eyüp Bey en azından sözünü geçiriyor. Tüm kanallar saygı duyuyor demiş. Peki. E, Mandatori Fenerbahçe basketbolda da dört, voleybolda beş, futbolda da dokuz senedir şampiyon olamıyor. En son Şampiyonlar Ligi'ne gittiğinde ise televizyon siyah beyazdı. Orada da büyük bir başarısızlık var. Ben de bunu anlattım zaten. Ali Koç bence insan olarak iyidir, severim demiş. Onur Sarrachi'nin sözleşmesi neden fesildi, feshedildi? E, Saracchi Leipzig seviyesinde bir oyuncu olamadı. O yüzden yani Leipzig bakmayın. Bayern Münih'e falan kafa tutuyorlar adamlar. Bayern Münih'i geçip şampiyon olmaya çalışıyorlar. E, Bayern Münih'le rekabet eden takımın sol beki Saracchi olur mu? Olmadı yani. Evet.
Peki sevgili arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Birkaç dakika sonra Günay Sentürk'ün Futbol Muhabbeti kanalında yayını olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Ben de Boupendza ile ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Ee, şöyle biraz dinlendikten sonra bir Boupendza videosu yayınlayacağım. Bir aksilik olmazsa orada Galatasaray'ın transferdeki planlarını, özellikle santrafor transferindeki planlarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Ee, yine bunu da belirtmiş olayım. Ee, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.